Hepinize merhabalar arkadaşlar. Önceki videomda e, Avatar World'de bir gün vlogumu gösterecektim size. Şimdi hadi başlayalım. Ay, sabah olmuş. Şimdi üstüne bir şeyler giydirelim arkadaşlar. Bugün bunları giysin. Şöyle giysilerini. Giydiremedim bir türlü. Arkadaşlar girmiyor üstüne giysi resmen. Şimdi de eline aldı giysiyi. Heh, çok şükür giydirdik. Şimdi kafasına tokasını taksın. Şu belindeki çantayı önceki videomda da söylemiştim. Bir türlü çıkartamıyorum belinden. Şimdi terlikleri dursun. Birazdan e, geri giydiririz. Şimdi şöyle. Bir türlü durmuyor. Şimdi kapatalım. Aşağıya inelim. Bunu da kapatalım. Boşa sönmesin. Boşa yanmasın hatta arkadaşlar. Yanlış söyledim. <laughs> Şimdi sabah kalktık. Kendimize bir güzelce kurabiyemizi yapalım. Sonrasında bir tane şey yiyelim. Bir tane de jelibon alalım şöyle. Hepsini şuraya koyalım. Sonrasında şu cipsten alalım. Şunları nereye koysak şunu şuraya koyalım. Ev düzenlemesinde getirmiştim bunları. Şöyle masamızı donattık arkadaşlar. Otursun bakalım, yesin yemeğini. Hmm, çok güzel. Sonrasında şeyimiz, cipsimiz ve kurabiyemiz. Arkadaşlar elinden bir anda ağzına gitti. Her neyse biz şöyle gelelim. Buradan alacağımız bir şey var mı? Yok. Sonrasında şuraya gelelim. Televizyonu kapatalım. Bir tane telefon alalım elimize. Şunu değil de şunu alalım. Evet, yukarıya çıkalım hadi. Sonrasında terliklerimizi değiştirelim. Arkadaşlar ben kendime o e, fırını e, kendim iş yeri yaptım. O yüzden oranın bir tane önlüğünü aldım. Şöyle bunu elinde götürebilir mi? Şunu tutmuyor ama bu sefer. O zaman üstüne giysin. Öyle gidelim. Arkadaşlar e, şimdi hadi gidelim. Bir de benim e, bir tane fırında telefonum kaldı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Sonrasında şurada en son bunları yapmıştım. Bunları pişirdim falan işte. Bunları şimdi servis etmek için şey götürelim hemen. Kızımızı almayı unuttuk bu arada. Evet arkadaşlar, burada telefonunu unutmuş benimki. Buralarda hep şey dolu. Ee, şuradan bir tane sipariş paketi alalım. Bunu şuraya koyalım. Elimize alalım. Telefonumuzu da bırakalım elimizden. Ama yine önceki gibi unutmayalım. <laughs> Şöyle bunlardan ikişer tane paketin içine koyalım. İçinde de hiç görünmüyor paketin arkadaşlar. Maşallah nasıl bir paketse doldurmadığımızda görün e, böyle siyah bir şey görünüyor. Koyduğumuzda şey oluyor. Bakın arkadaşlar eli paketin arkasından görünüyor. Şunu da şuraya koyalım. Onu da şey yaptı. Bir de tadına bakalım. O kadar yaptık yani. Bence güzelmiş. İki tane yiyelim. Şu iki tanesini de ablamıza verelim. Şuradan gelsin. O da yesin. Aç kalmasın aman. Başımız kel kalır yemezsek. <laughs> Sonrasında bir hamur yapalım. Şuradan ne alsak? Antep fıstığı alalım. Yere düştü. Sonrasında şundan koyalım. Bir de şundan. Evet, şimdi karıştıralım. Nasıl olacak bakalım hamurumuz. Çok güzel oldu. Ben daha önceden yapmıştım bunu. Tek çikolatalı yapmayı düşünüyorum. Ya da tek pembe olsun bu. Rengi pembe olsun. Şöyle koyalım. Bir de şundan koyalım. Bunlar koyuluyor mu? Evet. Açılıyormuş. Hemen karıştırdık. Harika bir hamur oldu arkadaşlar. Şimdi de sadece çikolatalı yapacağım. Şuradan çikolata alalım. Bu da zır şey olacak kesin. Evet, bence harika oldu. Şimdi bunları hadi şekillendirelim. Bir tanesi şu şekilden olsun. Bunu yaptık. Bir tanesi bu şekilden. Bir tanesi de bundan olsun. Üç tane yaptık şimdi. Üst üste biniyor arkadaşlar. Bunlar bir türlü şey olmuyor. O yüzden mecburen fırına böyle koymak zorundayım. Bir tanesi çıktı bile dışına. Şimdi bunları buzdolabına koyalım. Satacağımızda oradan alalım. Arkadaşlar benim kardeşim de önceki video <clears throat> videoda buradan almıştım eşyaları. Kardeşim buraları hep dağıtmış. Gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım bence. Güzel oldu. Şimdi artık mesai saatimiz bitti. Eve gidebiliriz. İki telefonu da almalıyız arkadaşlar. Öncekini unuttuğumuz için. Şimdi iki tane telefonla birden havalı havalı. <laughs> Hadi gidelim. Şimdi şuradan <clears throat> eve bırakalım bu telefonları. Çünkü elimizde telefonla etrafta böyle. Olmaz yani. Üstümüzdekine de güzel bir şey giyelim. Şunu giysem hı, bence güzel oldu böyle. Altımızda da farklı bir şey giysek. Şortla olmadı çünkü böyle. Şimdi dışarıya çıkalım. Ha, şunu da unutmayalım. Yeni bir kolye takmış oluruz. İnşallah takarım. Bir keresinde bu deniz kabuklarını takamamıştım. Ondan dedim. <clears throat> Şimdi birazcık gezelim bence. Ee, mesela nereye gidebiliriz? A V M'ye gidelim.
Şöyle geldik A V M'ye. Burada bunun ne işi var hiç bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Buradan bir şeyler almayı düşünüyorum şu an. Şu avokado şu üstü çok beğendim. Acayip beğendim. Ama bunun için bir poşet almamız gerekiyor. Keşke eve gidince alsaydık. Şöyle götürüyorum. Bunun içine koyuyorum. Aşağısı kaçıncı kat arkadaşlar? Birinci kat değil herhalde. Birinci kattayız büyük ihtimalle. Sürekli çok karıştırıyorum bunu. Evet, az önce birinci kattaymıştık büyük ihtimal. Sonrasında burada yok herhalde kutu. Şunu alalım. Bire inelim. Kızımız olmadan geziyoruz arkadaşlar. Ne kadar güzel. Şimdi şöyle üçüncü kata çıkalım biraz da. Arkadaşlar en son dört lira yüklemişim buna. Şuraya başlayabiliriz aslında. Ya da dört liraya ne alsam? Şu topu merak ettim. Olmuyor arkadaşlar. Bileniniz var mı bunu ya? Bir türlü yapamadım. Her neyse biz şöyle gezelim bence. Şuradan kart alalım bir tane. Aa eyvah. Yanlış yere gittim. Şöyle. Aa dur. Hangisi gelirse kız. Arkadaşlar bir tane bile gelmedi. Evet başladık. Evet Haribo. Ben bunun markasını Haribo yaptım. Arkadaşlar ben bunları alacağım. Evimde böyle çikolata şeker bulunmasını çok seviyorum ben böyle oyunlarda. Tekrardan şey yapalım. Şöyle şuradaki kurabiye alabilir miyiz? Arkadaşlar çok gidiyor bu. Git. Şimdi de hiçbir şey almadı arkadaşlar. Geri bıraktı. Neyse artık bizim kutu nerede? Biz kutu nereye koyduk? Bu kızın elinde ne işi var bizim kutumuzun? Neden çalıyorsun küçük kız? Şöyle aa burada bir tane kurabiye varmış. Şimdi bunu kızıma vereceğim. Bu kulaklık kutusundan evde bir tane daha olduğu için bunu eve gidince atmayı düşünüyorum. Resetten asınca hatta arkadaşlar böyle geri geliyor basınca hemen. Bir yerlere gitsek mi? Nereye gitsek ya da? Hastaneye gidelim. Bir çocuğumuz e, görünsün doktora. Arkadaşlar şu şeyin, e, şuranın kalpli olan yerin bir türlü kilidini bulamadım. Siz biliyor musunuz? Ben çünkü bir türlü bulamadım. Her yeri aradım. Ama bulamadım. Hadi şimdi doktorumuza gidelim. Doktorumuz neden gözlüğünü çıkardın? Şimdi kızımızı alalım. Sırada bekleyelim biz de. Ama herkes dolmuş. Tamam, ilk öncelikle sizsiniz lütfen. Ay çocuğum ters yatma ha. Tamam gel bakalım çocuğum, neyin var? Arkadaşlar bizim elimizde hiçbir şeyimiz yok. Ha, şunu alalım.
Gelmiyor. Her neyse. Evet çocuğum, neyin var? Karnım ağrıyor. Tamam, sana bir masaj yapalım. Geçti. Teşekkürler. İlaç alayım mı? Evet, sana ilaç verecekler, oradan gidebilirsin. Evet, ne kadar da iyi bir doktor arkadaşlar ya. Hı, şunu alayım. Bunun içini boşaltayım. Sonra bir tane daha alacakmışım. Ne ilacı olduğunu hiç bilmeden alıyorum bu arada arkadaşlar. Tamam, gittik gittik, bitti bizim işim. Tamam, ilk bu çocuk geçsin. Ay arkadaşlar ters yatıyor bunlar. Bana garezi mi var bunların? Düz yat diyorum çocuğum. Heh, çok şükür. Evet, neyin var çocuğum? Benim de burnum akıyor sürekli, başım ağrıyor. Tamam, sana şimdi baş ağrısı için e, güzel bir tane ilaç vereceğiz. Birkaç gün, bir hafta falan kullandıktan sonrasında geri gelebilirsin. Ay. Tamam, teşekkürler. Hemen geldik. Buradan baş ağrısı ilacı olarak ne koyabiliriz? Ee, şunu mu yapsak? Evet, bunu verelim. Tek bir taneymiş. Bu arada bu ne? Anlamadım, her neyse ya. Evet, bunun da işi bitti. Bu kadının pek bir şeyi yokmuş. O yüzden bu daha hastaymış. Şimdi şu şuraya koysun. Ya hayır, oturun lütfen. Ya o tarafa yatma çocuğum. Arkadaşlar. Evet, sizin neyiniz vardı? Benim, ben de bir görünmek için gelmiştim size. Şu elimdeki şu kemik ağrıyor. Hmm, tamam, bir bakalım. Hmm, tamam, orası için bir krem vereceğim ben. Sırt sırta durmayın. <laughs> Orası için bir krem vereceğim. O krem e, iki hafta boyunca sürdükten sonra bana tekrar gel. Ve <clears throat> ondan sonra bakalım. E, kırık falan yok. İncinmiş birazcık. O yüzden sonrasında onu geri düzelteceğiz. Görüşürüz tamam doktor hanım. Görüşürüz tamam doktor hanım. Çok akıllı bir, bir cevap verdi. Görüşürüz doktor hanım. Şimdi oldu. Arkadaşlar burada rujun ne işi var? Hemen sürelim ağzımıza. Tam da kombine uygun. Hmm, hangisi krem olsa şu diş macunu. Sonrasında bence bu. Evet, bunu da paketin içine koydum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi evimize gidiyoruz. Şunları da birazdan aşağıya götürelim. Arkadaşlar bunlardan sadece bir tanesi buranın. Hatta bugün bunu giysin bu. Aa, paketin içine girdi, girdi giysileri. Şuradan şöyle aldık arkadaşlar. Başka giysi bir de şu varmış. Şunu da şuraya koyduk. Haydi bakalım, cümbür cemaat gidiyoruz. Bütün hariboları topladık. İçine her şeyi koyduk. Şunu da şuraya koyalım, unutmayalım. Aman şu telefonlarımız da çok önemli valla. İki tane telefonumuz var.
Şuradan öncelikle şuraya geçelim. Telefonlarımızı koyalım. Kutumuzu açalım. Ben bu kutuyu ne yapacağımı bulamadım. Çok da sevdim kutuyu. O yüzden bunları koyuyorum. Böyle telefon falan. Kızımızı hemen çağıralım. Evet, geldi. Şimdi haribolarımızı yerleştirelim. Haribo diyorum arkadaşlar ben. Şöyle yerleştirdik her şeyimizi. Şu kutumuzu da şuraya koyalım. Burada dursun. Evet arkadaşlar, şimdi videom bitti. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.